Arkadaşlar merhaba. Bugün sözlü mülakat anımı anlatacağım. İşte ilk öncesi spora gelenler, sözlüğe gelenler şeklinde sıraya diziyorlar. Oradan gidiyorsunuz. Bekleme sandalyeleri var. Hani buralar hızlı anlatıyorum. Buralar full bekleme, o bu şu falan. Hani bekliyorsunuz yani. Size oradaki masalardan komisyon numaranı söyleniyor. Talimatlara uyun yani. Bunu anlatıyorum hani. Asıl şeye gelelim. İşte çok heyecan. Hani heyecan evet oluyor hani o kapının önü ama kendinizden şunu geçirin. Ben bu işi yapabilirim. Komisyon içeride düzgünce görüşeceğim. beş dakika çıkacağım. Bunu düşünerek girdim içeri. Heyecan yoksa var hani. Yok desem yalan olur bayağı. Önüme bikliydi. Çaldım kapıyı, kapadım. Baş selam verdim. Sandalyenin yanına gittim sonra. Hani evet otur bakalım tanıyalım sen kimsin dedi ben. Dedim ki adım şu şu şu. Şuralarda eğitim aldım. Annem babam şu işi yapıyor falan dedim. Benim zaten konuşmadan anlamışsınızdır. Hani bir, bir harfte sıkıntım var. Şu harfte sıkıntımı yaşıyorsun dedi. Evet efendim yaşıyorum. altı aydır da konuşma kursuna gidiyorum dedim. Pek faydasını gördün mü dedi. Evet efendim gayet faydası oldu. Düzeltebildim dedim. Peki dedi. Tamam dedi. Sonra sorulara geldi. Bana yöneltilen sorular şunlar da. Fevzi Çakmak kimdir? Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? Gençliğe hitabenin hani ne anlatıyor, ne demek istiyor? Bir de altı kardeşin yaşları toplamı yüz yirmi ise beş yıl sonra kaç olur? İşte mesela arkadaşlar şöyle anlatayım size. Heyecan kontrolü, soruyu biraz bilmemeniz çok az bir etken yapıyor. Mesela ben Karadeniz'e kıyısı olan ülkelere Yunanistan dedim. Sonra Gürcistan diye ekleme yaptım. Başka hatırlayamıyorum dedim. Orada ben fark ettim şey olduğumu, bir şey olmuştu orada, sessizlik. Orada dedim ki ben kötü geçecek Yunanistan dedim. Komisyon bir anda sessizleşti. Sonra efendim bu yanlış oldu, Gürcistan diye ekleme yaptım. Başka da hatırlayamadığımı söyledim. Tamam dedi. Sonra ama sesim gür ve şey çıkıyordu, hani hiç sesim titremiyordu. Sonra gençliğe hitabede dedim ki Efendim, Atatürk'ün gençliğe ve millete öğüdünü anlatıyor dedim. Okumamışsındır dedi. Efendim okudum dedim. Tamam dedi. Sonra işte kısa sürdü benimki hani. Sonra komisyon başkanı dedi ki sence kendini yeterince ifade edebildin mi dedi. Hani eklemek istediğin bir şey var mı dedim. Hayır efendim dedim. Kendimi gayet iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum dedim. Tamam çıkabilirsin dedi. Babana selam söyle dedi. Klasik biliyorsunuzdur bunu. Çıktım. Ben herhalde biraz konuşmadan dolayı şey yaptılar. Hani şey yaptılar. Çünkü bayağı uzun düşündüler beni. on dakika on beş dakika falan. Benden düşünün hani şöyle diyeyim. Benden sonra çıkanlar barkodlarını okudu. Geçti geçmedi geç. Ben okutuyorum. Beklemedi daha okumamış. Beklemedi okunmamış. on dakika sonra falan okuttum barkodu. Benden sonra çocuk girdi. Geçtim dedi. Çok sevindim, mutlu oldum. Direkt aldım belgemi, çıktım dışarı. Sonra yine kumanya yiyorsunuz. Sonra başınızdaki asker sizi yine Kara Harp'ten çıkarıyor. Sözlü mülakatta böyle.